Adalet ve Kalkınma Partili milletvekillerinin imzasını taşıyan Tarım ve Orman Alanında Bazı Düzenlemeler Yapılması Hakkında Kanun Teklifi Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu'nda görüşülerek kabul edildi. otuz dört maddeden oluşan teklifle tıbbi aromatik bitki üretiminin önünün açılması hedefleniyor. Buna göre orman arazilerinde bozuk zeminler ve alanların ekonomiye ve doğaya kazandırılması için bu bölgelerde tıbbi aromatik bitki üretiminin yapılmasına imkan sağlanacak. Bu alanlarda tesis kurulmasına bedeli alınarak yirmi dokuz yıla kadar izin verilebilecek. Ancak saha tesliminden itibaren iki yıl içinde tesislerin işletmeye alınmaması halinde izin iptal edilecek. Düzenleme ile Tarım ve Orman Bakanlığı'na şeker piyasasındaki mal veya hizmet üreten, pazarlayan, satan gerçek ve tüzel kişilere yönelik araştırma yetkisi veriliyor. Getirilen düzenleme ile ayrıca özel ormanlarda izin alınmadan ağaç kesimine ilişkin yaptırımlar da ağırlaştırılıyor. Teklife göre özel ormanlarda ağaçların kabuklu gövde hacmi beş metreküpe kadar izinsiz bir ağaç kesimi yapılması durumunda beş yüz T L, bundan sonraki her bir metreküp içinse yüz T L para cezası uygulaması getirilecek. Teklifle makaron, yaprak sigara kağıdı, sigara filtresi ve alkolün üretimi ve satışı Tarım ve Orman Bakanlığı'nın denetiminde yapılacak. Bakanlık izni olmadan makaron, sigara filtresi, sigara kağıdı ile alakalı işletme kuran işletenlere bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasıyla beş ila on bin T L arasında adli para cezası uygulanacak. Düzenlemede Türkiye'de üretim yapan sigara firmalarına kullandıkları tütünün yüzde otuzunu Türkiye'de üretim zorunluluğu getiriliyor. Bu oran Cumhurbaşkanlığı kararıyla yüzde kırk beşe kadar çıkartılabilecek. Alkollü içkileri on sekiz yaşını doldurmamış kişilere satanlar ve saat yirmi iki ile altı arasında perakende satışını yapanların içki satış belgeleri beş yıl içinde üçüncü defa söz konusu yasağı ihlal etmeleri halinde iptal edilecek. Bu kişilere iki yıl süreyle satış belgesi verilemeyecek. Teklifte hobi bahçesi adı altında tarım arazilerine yapılan bu yapıların denetimiyle alakalı cezalar da artırılıyor. Buna göre tarımsal amaçlı arazi kullanım plan ve projelerine aykırı hareket edenlere bin liradan az olmamak kaydıyla her metrekare için on T L ceza kesilecek. Vatandaşa bu yapıdaki aykırılıkları gidermesi için azami iki ay süre verilecek. Bu süre içinde tarım toprağı tekrar eski haline getirilirse süreç kapanacak. Getirilmemesi halinde ise cezalar üç kat artırılacak. Teklife göre vatandaşların sağlığını tehlikeye sokacak ürünleri üreten, pazarlayanlar üç yıl içinde bunu tekrarlamaları halinde beş yıldan on yıla kadar faaliyetten men edilecek. Gıda güvenliği hakkında yanıltıcı beyanlarda bulunanlara da yirmi bin ila elli bin lira arasında para cezası verilecek.